Gençler hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Clash Royale'in yeni kule birliği olan Hançer Düşesi'ni izleyeceğiz. Yani Hançer Düşesi. Evet, Joker, Power Retro, Omnifire, Supercell. Bunu geçeceğim ilk önce. Evet, Goblinler. Goblinlerin olduğunu biliyoruz. Evet, Clash Royale Arena var. Yardım istiyor kral. Ah! Ah! Crow! Crow'u gördüm. Crow'u gördüm gençler, bakın orada Crow var. Bak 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 gençler, Crow var. What? Hançer düşesi başkalarını mı yakalıyor? Abo, Crow'un peşine. Crow yandı yalnız. Bu da hançer atıyor. E o da hançer atıyor. Hançer V S'si var. Çok güzel. Şimdi biraz sesini kısayım. Evet, hançer. Oo, üçlü hançer, aynı Crow gibi. Herkese bedava veriliyor.
Selam dostlar.
Evet gençler.